Ee, yeteri kadar beslendiğini ben zannetmiyorum. Bazıları da beslenmekte istemiyor. Yani benim gibi. Panzer gibi gözükeyim. Karşıdan gören böyle tırsın. Bana yetiyor. Benim ee, şeklim bu. Şimdi lavabon biri geldi tamam mı? Çocuğun tipine... <laughs> Adam tam bir mahalle spor değil mi ya? Reis ya. Tam reis değil mi? Geldi lavuğun biri, basacağım dedi. Siktir git lan dedim. Nereye basıyorsun amına koydun <laughs> dedi. O kafa öz kapağı, hocam. Tam bir göt oğlan için. Çocuk geldi böyle eee... Ego tavanlarda. Sanki Birleşmiş Milletler'e üye olacakmış gibi. Ya amına koy. Yalak dimenden bir spor yapacak. Hocam bu makine ne? Şu makine ne? Öbürü ne? Bu makine ne? İşte sen kaç yıllık hocasın? İşte yarışmaya katıldın mı? Yaşın kaç? Evli misin? Torun var mı? Ya dedim amına koyup sen neyi soruyorsun oğlum dedim ya. Cumhuriyet bas savcımızı ananın amı. Siktir ol git lan dedim. Göt oğlanı senin sporundan sikelim seni de sikelim. Kovdum gitti. Böyle de bir asabiyim yani bazen. Evet soru alayım. Şimdi mesela şöyle bir e, şey aklıma geldi şimdi. Yine adamın biri. Hocam bir bardak süt içiyorum. Gelimi kalınlaştırıyorum. Ya derine sokayım oğlum senin. <laughs> ya oğlum bak en sevdiğim triplerdir şu sporcu tripleri ya. Hani onu yapsam bir şey olur mu bunu yapsam bu olur mu amına koyayım Herif 25 kilo böyle. <laughs> Hesap yapıyor ya bugün 17 gram protein tozundan koyup bir gram da şundan alsam el de üstüne serpsem vücudum olur mu? <laughs> Triplere giriyorlar ya sanki şampiyonaya katılıyormuş gibi. Ya derine sokayım oğlum senin ya. <laughs> sanki Mr. Olympia amına koy. Yine bir eski şampiyonlardan bir abimiz var. Ya bir yerde gördüm. Bu vücudu nasıl yaptın diye soruyorlar. Ya 30 yumurta yiyerek ben bu vücudu yaptım. Ya da yalan konuşma amına koyayım ya. Biraz delikanlı oldun ya. Ulan e, 30 yumurta götüne soksa yine o vücudu yapamazsın. Delikanlı gibi deyin ki ya sitroid yaptı kardeş. Bu iş bunu... Allah küfürü desteklemiyorum ama yani dinlemesi de çok keyif oluyor ya. Tuz olmaz. Bu amına kodum sporunu yapıp da yarışmacı olacaksan, şampiyon olacaksan bu siktiğim hormonunu kullanacağım. 30 yumurta yemiş. Hadi ben 50 tane yedim olayım dünya şampiyonu. Vah olursun amına koy. Olay bu ya. Bak yine sinirlendim sigara içeceğim amına koy. Şimdi <laughs> bir şey aldım. Tam bir örnek spor hocam ya. Ama geldi. Şimdi çocuğun biri <laughs> e, benim Çaktı salona sigara. Heyecanla geldi çocuk. <laughs> Abi dedi sana bir şey soracağım dedi. Ama dedi delikanlı gibi cevap verdi. Bu <laughs> lavuk diline piercing biliyorlar. Fikrini soracağım dedi. Dilini bir açtı böyle. Ya dedim seni Abi dedi biraz ağır olmadı mı ya? Siktir ettim çocuğu gitti. Hocam bu nasıl olmuş? Ulan dilini sokayım dedim sana ya. Sonra diyorlar ki ya Kadir Hoca ters adam. Evet başka soru alayım bu biraz enteresan bir cevaptı. Bu pek hoş olmadı. Yani, çok karşıyım ben. İlla da içiyoruz diyorsanız da adam gibi için kardeşim maymunlaşmayın ya. Ben bodyguardlık yaptığım zamanlar adam bara giriyor. Girerken o biçim efendi. Abi bir saat sonra adam bir çıkıyor. Bir maymun olmuş. Amına koyayım ya. Adamı dövüyorsun dövüyorsun yine kalkıp sana küfür ediyor. Ulan dövüyorsun dövüyorsun kalkıp küfür Ulan oğlum bir sus lan. Ayaktan öleceksin amına koyup. Adam yine kafası Adam alkolü çekti mi dayak yemek istiyor. Biz de 5 tane bodyguardız. Değişme değişme dövüyoruz. Adam yine bizi sövüyor amına koyayım. <laughs> yani bu kadar zararlı ya. Aa askerlik anısı. Dur lan çok merak ettim. <laughs> Başka soru alayım derken gerilmiyor mu? Ben gerilirdim. Başka soru yok abi sağ olasın eyvallah Allah'a emanet. Bana adamın biri ne anlattı biliyor musun? Bak şimdi bu çok önemli bir mevzu. Evet. Şimdi dedi, e, bunu da anlatan kim biliyor musun? E, babası asker. Bunu bana anlatan 70 bir küsur yaşında adam. Bir lira falan. Hani bin lira da ben gırgırına diyorum yani tamam mı? E, yani 2000 lira isteyen adam 1500 lira en fazla düşer gibilerinden. Ya dedim bunu uygun bir şey yapalım. Dedi ya abi bin lira istiyoruz zaten dedi amına koyayım. Böyle bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi, <laughs> tamam mı? Sen lan, lan, <laughs> lan böyle konuşamaz ya, siktir git dedim, amına koyarım seni. Harbiden <laughs> böyle <laughs> dedim. Kaç kişi var orada? 100 kişi, 200 kişi, 300 kişi <laughs> belki de. Siktir git lan dedim, senin. amına koyarım lan dedim. <laughs> Sen. Çok sinirli ama Kadir abim ya. Dedim, Bolu'dan başımıza bela mı geldi, sikerim dedim başkanı da başkanımızın da. İl başkanlığı da partisi. <laughs> abi dur ne oluyor abi şimdi ne yapıyordur abi. Evet arkadaşlar burada spor yapıyor. Adın ne kanka? Emir ben. Kaç yıldır yapıyorum bu işi? Bir defa yeni başladım. Ee, değil mi? Ne yapıyorum diyoruz. Yani, Biz de yapıyoruz, <laughs> öyle yapıyoruz ama bırakın. Bir şöyle yapıyoruz. Sen rahat <laughs> Bu arkadaş da Scott Girl yapıyor. Neredeyse boş yapacak ama bırakın. <laughs> <laughs> Neredeyse boş yapacak ama bırakayım. 3 kiloluk dumbbell'la. Tam sporun ikinci gün değil mi o? <laughs> Oldu lan gol. Çıktı lan bak. şu görüyor musun oğlum? Ne pamplandım ha falan diye bir bakarsın ya tam o kafa. Asıl teknolojisi mi varmış? <laughs> Bayağı buna koyayım ya. Aynı eski vücudum.